Şimdi bizler de kongrenin destekçilerinden biriyiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hukuk, siyaset bilimi, kamu yönetimi, sosyoloji ve iletişim alanlarında çalışan akademisyenlerle bir araya geldi.
İyi bir kongre oluyor. Yarın da devam edecek. Uluslararası bir kongre.
Toplantıda düşünce kuruluşları ve üniversitelerden akademisyenlerin yanı sıra Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, AK Parti İstanbul Milletvekili Burhan Kuzu ve AK Parti Ankara Milletvekili Ahmet İyimaya da bulundu.
Diyarbakır Elazığ birlikte 172. yılı münasebetiyle yapılan bir kongre. Burada tabii gözlemlediğimiz hususlar Elazığ'ın birlik beraberliğini sürdürmüş olması. Çok çeşitli birimler bir araya geldi.
Toplantıda RTÜK Başkan Vekili aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Anayasa Hukuku Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Elazığlı Profesör Doktor Hasan Tahsin Fendoğlu'nun yanı sıra YÖK üyesi Anayasa Hukukçusu Profesör Doktor Yavuz Atar, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Hukuk Tarihi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ekrem Buğra II, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Gonca Bayraktar Durgun, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor İsmail Coşkun, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Haluk Alkan, Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yusuf Şevki Hakyemez, Bilkent Üniversitesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mehmet Akif Kireççi ve Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Hamit Emrah Beriş de yer aldı.
Burada anlamlarıyla gördüğümüz gibi kadar devlet birimi işte ilgileniyor, yardımcı oluyor. Bir Elazığ'daki yerel birimler bir araya geliyor. Yani böyle böyle güzel bir işbirliği olduğunu görüyoruz Elazığ'da. Elazığ için ne düşünüyor? Yani tarihten günümüze kadar Elazığ'ın geleceği nasıl olacak? Tarihten nasıl alabiliriz ve Elazığ'ı daha iyi günlere nasıl taşıyabiliriz? Kafa geldiğimizi düşünüyorum ve buradaki sıraya göre arkadaşlarıma söz hakkı vermek istiyorum. Daha sonra da benim değerlendirme yapmak istiyorum müsaadeniz olursa. İlk konuşma Handan Haykır hanımefendi ve Yavuz Haykır, Handan Haykır hanımefendi doğum yapmış. Değerli Yavuz Bey'in eşi. Bebeklerine uzun ömürler diliyoruz. Fikri için yeni bir umut olsun temenni ediyoruz. Tebrik ediyoruz efendim.
Gazeteci Gülay Göktürk'ün de davetli olduğu toplantıda Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fahri Kasırga ve Genel Sekreter Yardımcısı İbrahim Kalın da bulundu.
Elazığ yani bizler için, Elazığ için bir umut. İşte Yavuz Bey'in Elazığ basın tarihi 1883-1960 arası diyecek.
Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki basına kapalı gerçekleştirilen toplantı 2 saat 45 dakika sürdü.
Hocam buyurun.